Gününüz hayırlı, geleceğiniz bereketli olsun. Bir ana önemli bir mevzuyu bugün bu Ramazan-ı Şerif'te takip ediyoruz. Kardeşliğimiz, birlik ve beraberliğimiz. Ama bu önemli mevzuya girmeden önce ihtilafın sebeplerinin bilinmesi lazım. Teşhis olmalı ki sonra arkasından tedavi yollarına tevessül edebilelim. İhtilafın sebepleri dedik. Üç ana bölüm içerisinde ele aldık. Bir, fıtri sebepler. İki, kendi içinde üç ana bölüm olarak dini sebepler. Bugün üçüncüsüne, ihtilafın üçüncü ana sebebine dikkat çekmek istiyorum. O da içtimai ve siyasi sebepler. İhtilafın içtimai ve siyasi sebepleri. Bu çok önemli bir ihtilaf başlığı, sebebi. Bunu da kendi içerisinde ikiye taksim etmişler. İki ana bölüm içerisinde ele alınması lazım gelir demişler. Bunlardan bir tanesi herkesin yıkılışı kabul etmesi, bizim yerimizin burası olmadığını millet ve ümmet olarak derbeder, zelil, üçüncü sınıf bir dünya olmadığını kabul etmesi, bizler yeryüzünün yıldızları olmalıyız, mualla makamlara çıkmalıyız, hakkı kuvvet çizgisinde temsil etmeliyiz, ufkuna aynı hedefe inanmaları ve bu hedefe girerken de giderken de yani yerimizin zirveler olduğu kabulü içerisinde o noktaya doğru gitmede herkesin gitmede farklı fikirlere sahip olması ve hedefe varmada farklı yollarla gitme çalışması ihtilafın içtimai, topluma ait ve siyasi bir sebep olarak ifade etmişler. Az açacağım. Ve bir de bizim ayağa kalkmamızı istemeyen, çünkü İslam dünyası kendine geliyor. Özellikle Türkiye'de hizmet yapan cemaatler dünyaya açılmış. Hem bayrağımızı, hem dilimizi, hem de kültürümüzü inanç ve ahlakımızla beraber dünyaya yayılırken, böyle İslam dünyası ayağa kalkarken birileri Düşmanlarımız iki şey yaparlar madem Müslümanların çoğalmasına ve gelişmesine mani olamıyoruz. Bir, ya başımıza kendilerinden bir adam koyarlar. Bu BOP projesinin başkanı gibi. Veyahut da adam ısmarlama gelmiş. Derin devletin dünyadaki Türkiye valisi gibi çalışıyor. Sanki bir yerlerden memleketi bitirmek için emir almış. Ya başımıza kendilerinden bir adam koyarlar veyahut da bizi bölüp parçalamak suretiyle ihtilafımızı iftiraka, parçalanmaya, bölünmeye, fitneye dönüştürmek suretiyle bizi bölüp parçalamak ve yok etmek isterler. Komitacılar kitabının sahibi, yazarı Nazif Tepelenlioğlu diyor ki eskiden Avrupalılar bize bakmak için başlarını ne kadar kaldırsa, yukarıya doğru kaldırsa kaldırsa bizi göremiyorlardı. Onlara göre, Batılıya göre o kadar zirvede idik. Osmanlı Sultanı'nın özengisini öpünce Batılı devletin kralları şeref duyarlardı. Ben ne mutlu bir dudağa, şerefli bir dudağa sahibim ki sultanın atının özengisini öptüm diye. Zirvede idiler, başlarını kaldırsa kaldırsa bizi göremiyorlardı. Ama diyor ki Nazif Bey, biz öyle sukut ettik, öyle sukut ettik. Onlara göre, batıya göre öyle aşağılara indik ki eskiden yukarıya doğru bakıp göremiyorlardı, kaşlarını kesme lüzumu hissediyorlardı. Şu anda aşağılara doğru öyle indi ki bizi görebilmek, bakıp da görebilmek için diyor, bıyıklarını kesme lüzumunu hissediyorlar. Yani eskiden minarenin şerefesinde bir millet iken şu anda kuyunun dibine düşmüş, zillet içinde bir ümmet haline geldik. Sizler Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi kuyunun içine düşmüş bir millet kabul edin. Önce oradaki kuyunun dibindekiler diyorlar ki bizim yerimiz burası değil. Bunda ittifak var. Biz yukarıya çıkmalıyız. Minarenin şerefesine yükselmeliyiz. Bunda da ittifak var. İşte ihtilafın kaynağı bu. Acaba o minarenin şerefesine çıkmak için neler yapmalıyız? Bugün İslam dünyasının ve Anadolu insanının da hangi fikirde olursa olsun ana niyeti budur. Hiç kimse belki vatan ve millete bizzat ihanet yapma derdinde değildir. Bazıları hariç olabilir.
Kuyunun içindeki insanlardan bir grup diyor ki yahu bizi buraya düşüren Allah değil mi? Allah. Allah'ın gücü bizi buradan kurtarmaya yeterli değil mi? Yeter. Öyleyse gelin hep beraber gönülden yalvaralım, dua edelim, Allah bizi kurtarsın. Bu bir görüştür. Bunun etrafında gruplar meydana geliyor. Ama diğer grup da diyor ki ya biz sebepler dünyasında yaşıyoruz. Sebe suresinde sebep ayeti ve likulli şeyin sebeben fe etba'a sebebe. Cenab-ı Hak diyor ki her şeyin sebebi var, sebeplerine tabi olunuz. Öyleyse biz bu sebepler dünyasında sadece böyle dua yapmakla kurtulamayabiliriz. Sebeplere fiili dua yapmalıyız. Birisi kuyunun şurasından biraz kazsın, birisi şuradan kazsın, birisi oraya çıksın, birisi onun üstüne çıksın. Yani sebeplere tevessül edelim. İşte o zaman Cenab-ı Hak fiili duamızı kabul edecek, kurtulacağız. O görüşün de etrafında bir cemaat, bir grup meydana geliyor. Bazıları da diyorlar ki ya Kur'an semadan inmiş nurani bir iptir. O ipe sımsıkı tutunursak Hazreti Yusuf'un ipe sımsıkı tutunduğu gibi kurtuluruz. Çeken olur, kurtuluruz. Bazıları da diyor ki ya burada kalabalığız yani. Bugünkü siyasal İslamcıların yaptığı gibi hiç de bizi neticeye götürmeyecek. Hep beraber kuyunun içinden bağıralım, yukarıdan belki geçen birisi olur, gelir bizi kurtarır. Dikkatinize sunabildi isem ihtilafın içtimai sebepleri var. Herkes hizmet yapalım, kurtulalım diyor da o fikirlerde ihtilaf var. Bu ihtilaflar zamanla beşeri zaaflarla, hasetle, kinle, nefretle, meslek, meşrep, siyaset taassubu ile karşı tarafa hakarete dönüştüğü için bu da zamanla ihtilafın ve fitnenin korkunç bir sebebi oluyor. Değerli kardeşlerim, bu hususların iyi bilinmesi lazım ve bizim bu ihtilafımızdan faydalanmak isteyen münafıklar da ve ajanlar da bizi perişan etmek ve bizi birbirimize düşürmek istedikleri de muhakkaktır. Burada kimseyi murat etmiyorum. Asıl teşhis etmek gayreti içerisindeyim. Çünkü ihtilafın sebeplerini bilmek lazım ki daha sonra meselenin tedavisini anlatırken bunun üstünde duralım.
Şu anda münafıkların sayısı gerçekten iman etmişlerin sayısından daha fazladır. Sureti haktan görünüp ama bütünüyle şeytanlık şeraresi yayanların sayısı daha fazladır. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki sahabe-i kirama, sizler şu anda öyle Müslüman, samimi, sadakatlısınız ki münafıklar içinizde saklanma, kendilerini gizleme lüzumu hissediyorlar. Ama ümmetim üzerine öyle bir zaman gelecek ki münafıkların içerisinde gerçek ve samimi Müslümanlar kendilerini saklama lüzumu hissedecekler. İşte bu dönem o dönemdir. O kadar çok münafık var. Hem itikadi hem ameli münafık var ki gerçek Müslümanlar onların içerisinde kendilerini saklama lüzumu hissediyorlar. Teknoloji onların elinde, devlet gücü onların elinde. Münafıklar bütün gücünü kullanarak, sureti haktan görünerek, meydanlarda elinde Kur'an'ı sallayarak böylece Müslümanlık görüntüsü içinde Müslümanları bölmeye çalışıyor, yok etmeye çalışıyor. Bütün gücüyle onları çirkin gösterip ve böylece Müslümanlığı onlarla beraber bitirmek istiyor. Böyle bir münafık güruh var şimdi. Şerlerinden Cenab-ı Hakk'a sığınırız. Ömer bin Abdülaziz, Hazreti Ömer devrinin adaletini, saffetini yaşamış, yaşatmış bir insan. Binlerce dev alimin de yetişmesine vesile olmuş, zemin hazırlamıştır. Ömer bin Abdülaziz Bizans'a bir elçisini gönderdi. İmam-ı Şabi Hazretleri. İmam-ı Şafii değil, İmam-ı Şabi. İmam-ı Şabi dev bir insan. Diyor ki benim hayatımda en çok cahil olduğum saha şiir sahasıdır. Ben çok şiiri bilmem ama okuduğum beyti tekrar etmemek şartıyla size bir ay şiir okurum diyor. Cahil olduğu saha imiş. İşte bununla bir mektup gönderiyor Bizans kralına Ömer bin Abdülaziz. Mektubu veriyor, orada biraz misafir oluyor. Dönerken Bizans kralı mektubuna mektupla cevap yazıyor ve ikinci bir mektup daha veriyor. Götür diyor bunları Ömer bin Abdülaziz'e, kendi kralınıza teslim et. Cevabi mektuplar.
Geldiğinde mektupları açıyor Ömer bin Abdülaziz. Birisinde gönderdiği mektupta ne soruyor, ne istiyorsa cevabı var. İkinci mektubu açtığında orada şunlar yazılı. Ömer bin Abdülaziz'e hitaben, Ömer, bana öyle bir müthiş elçi göndermişsin ki çok zeki, çok akıllı, gerçekten çok bilgin. Hayret ettim, bu gönderdiğin elçi gibi, Şabi gibi birisi varken ülkende senin gibi bir adam nasıl orada devlet başkanı olabilmiş, hayret ettim. Alay ediyor yani. Küçük düşürmeye çalışıyor. Sonra bunu elçine sordum. Vallahi senin gibi bir adam varken o ülkede Ömer nasıl devlet başkanı olmuş? Vallahi ben de aslında öyle düşünüyorum ama fırsat bulursam Ömer bin Abdülaziz'i yerle bir edecek, onun yerine geçeceğim diyor bak ha. Bana gönderdiğin elçi böyle birisi, ona dikkat et diyor. Halbuki kralla İmam-ı Şabi arasında böyle bir konuşma geçmemiş. İmam-ı Şabi'yi böyle bir cümle kurmamış, işaretinde bile bulunmamış. Ama Ömer bin Abdülaziz onun hakkında bir mektubu böyle alınca ister istemez beşer olarak ona karşı içinde menfi bir duygu meydana gelir. İşte bu münafıkların bizi birbirimize düşürterek birisinin yanına gidiyor, sevdiğini söylüyor, onun etrafında bir cemaat oluşturuyor. Bir başkasını da sevdiğini söylüyor, onun etrafında bir cemaat oluşturuyor. Sonra onun yanına gidip bunların onu sevmediğini, onların yanına gidip bunların onları sevmediğini söylüyor. Parçala, böl, parçala, yut, küçük lokmalar haline getir, yut felsefesi özellikle bu münafıkların şu anda Türkiye'de, Anadolu'da hakim olmasıyla o kadar paramparça yaptı ki hemen hemen belki her cemaatin içinde %20, 25 belki idari kesimde ajanlarını yetiştirmek suretiyle, surete haktan görünerek böylece ihtilaf meydana gelsin, iftirak meydana gelsin, İslam dünyası parça parça olsun, yutması kolay olsun diye gayret sarf ediyorlar. Bu çok ariz, amik, çok derin bir mesele bu. Ama ben bir Ramazan-ı Şerif'in bir iftar sohbeti içerisinde böyle ağır bir mevzunun da uzunca anlatılmasının biraz sıkacağını düşünerek olabildiğince lütfu ilahi, inayeti ilahi ile Kısaltmaya, özetlemeye çalıştım. Böylece ihtilafın sebeplerini kısaca tamamladık. Evet, ihtilafın bir fıtri sebepleri var arz ettim. İki, dini sebepleri var. Kendi içinde üç ana bölüm: müceddit ve Mehdi inancı, ayet ve hadislerin farklı manalara, çok manalara ihtilafa açık olması. Üç, içtimai sebep, ihtilafın sebebi olarak buna da kısaca dikkat çektim. İhtilafın bu kadar önemli sebeplerinden sonra ama Cenab-ı Hak bize ittifakı emrediyor. Birlik ve beraberliği, kardeşliği emrediyor. Bunun lüzumu var, ehemmiyeti var. Bir sonraki sohbette de inşallah birlik ve beraberliğin, kardeşliğin lüzumuna temas etmek istiyorum. Allah'a emanet ediyor, sevgilerimi sunuyor, teşekkürlerimi arz ediyorum.